Benim için en rahatlatıcı terapi anlarından biri buzdolabını düzenlemek, diğeri ise ekmek pişirmek ve bu akşam ikisine de yer var. Bir büyük saklama kabı sadece Acıköy biberlerine ait çünkü yarım kilo yerine koca bir kilo almışım ve bu kadar biberi bozulmadan nasıl yiyeceğimiz konusunda net bir fikre sahip değilim. İkinci saklama kabı ise Alican'ın maydanoz, yeşil soğan ve naneleri için. Tüm yeşillikleri ayrı ayrı kağıt havlulara sararak sakladığımda daha uzun süre tazecik saklayabileceğimi fark ettiğimden beri hep böyle yapıyorum. Yeşillikleri de kabın içinde sıkıştırmıyorum. Bence dünyanın en güzel parfümü dahi taze nanenin kokusunun yanına yaklaşamaz bu arada. Diğer kapta balık yemeklerinin en güzel eşlikçisi roka ve binbir şekilde yenebilen mucizevi sebze semizotuna ait. Onlar da güzelce sarıldı, kapakları kapatıldı ve dolaptaki yerlerini aldı. Şimdi ise sırada sabahtan suya koyduğum iki bardak yeşil mercimekle yapacağım ekmek var. Daha önce bir defa yaptım ve kendim yapmasam o ekmeğin mercimekten olduğuna inanmazdım. O kadar harika bir tat. Bu yüzden lütfen ön yargılarınızı bir kenara bırakın. altı kaşık karnıyarık otu tozu, dört kaşık zeytinyağı ve iki paket kabartma tozu tarif için yeterli. Sonraki aşamaysa tüm karışımı blenderdan geçirmekti ancak benim blenderım dumanlar çıkararak kendini yakmak suretiyle beni yarı yolda bıraktı. Ekmekte kurutulmuş domates, biberiye, bolca pul biber, kekik ve tuz da vardı. Blender olmayınca başka şekilde yoğurmayı denedim ancak tam anlamıyla başarılı da olamadım. Olduğu kadar deyip hamuru tencerenin içine aldım ve yüz seksen derecede fansız yirmi beş, ardından fanlı on beş dakikadan sonra hemen telin üstüne çıkardım. Karnıyarık otu tozunu internette kolayca bulabilirsiniz. Ekmek glutensiz olduğu için hamuru ancak bu şekilde kıvamlandırabiliyorum. dört yumurtayla da yapılıyor ancak onu denemedim. Bu yüzden netlik belirtemiyorum. Mercimekler tamamen karışamamıştı ancak yine de her şey çok lezzetliydi.